Evet. Şimdi camı sildik, devamını da getireceğiz.
İnşallah.
Yüksel teyze.
Buyur canım.
14 yaşında evlendiğin, onu ilk günde konuştuk ki bayağı bizi hüzünlendirdin o konuda zaten.
Evet. Evet.
Sen şimdi 14 yaşında evlendin, 29 yaşında eşini kaybettin.
29-30 yaşında. Annem bilmiyor ki ne zaman doğum tarihim falan yok ki. Ne zaman doğurdun anne ben derdim, ayıp olmasın. Şimdi adı salatalık oldu. Salatalıklar zamanı. Salatalık hiç bitmiyor ki, ben doğum günümü bile.
<laughs> O konudan dolayı
24 saat var. <laughs> Bilmiyorum yani.
29 yaşın, 30 yaşındaydın.
Evet, 29-30 yaşındayım.
Eşin okulda mı kalp krizi geçirdi?
Yok, öğretmen olduktan sonra benimle evlendi. 4-5 senelik evliydik. Üniversiteler açıldı o zaman. Üniversiteye sınavlarına girdi. Tam şeyin, devletin çok çok zor günlerinde tekrar üniversite bir şey ne?
Yüksek lisans gibi bir şey.
Yüksek lisans yaptı ve şey oldu. Lise öğretmen, lise hocası oldu.
Ha, ilkokul öğretmeninden lise hocası oldu.
Evet, oraya geçti. Ben o evde oturdum. Kendi her sene gider sınava verir gelirdi.
Peki eşin 4 sene okudu boyunca sen 4 sene nerede oturdun? Kayınvalidenlerle mi oturdun?
Ben çok şanslıyım. Kaynanamla oturdum, kaynanamın anasıyla oturdum. Evin otururum.
Onlarla birlikte 4 sene eşin yokken oturdun.
Tabii 13, 13, 14 baş oranta oturduk. Ne yapacağız?
Çamaşır yıka, bulaşık yıka.
Oo, fıstık, çamaşır yıka, bulaşık yıka. Gülser dön dön dön, babam dön.
Duyuyorsun değil mi Kadir? Şimdiki gelinler kaynanalarıyla yaşamak istemiyorlar. Ama eskinin gelinleri kaynanasıyla yaşamaktan gurur duyuyor.
Şimdi kaynana tecrübe demek. Bak. Niye? Eğitiliyorsun. Şunu şöyle yap. Tamam, hadi yapma bakayım. Kaynanaların zalim zamanında biz gelin olduk. Gelinlerin zalim olduğu zaman da kaynan olduk.
Zalim olduğu zaman.
Şansım ne?
Ama sen o kadar diktatör bir kaynana değilsin.
Yok kere. Yazık, acık gün görsünler. Niye gelmişler? Niye evlenmiş?
Bak ne kadar güzel düşün. Ama herkes senin gibi düşünmüyor. Diyor ki kaynanan bana etti, ben çektim, sen de çek diyor.
Yok, ben öyle düşünürüm. Aman yok, onlar çekmez.
Sen bu 4 oğlanı nasıl tek başına büyüttün?
Dört oğlan nereden çıktı?
Aman 3 oğlanı bir kızı, yani 4 çocuğu.
Bilmem, kendi kendine işte büyüdüler, okula gittiler. Daha ben bir de dur. Ben para kazanırım. Eşim öğretmen ama para bir şeye yetmiyor. Ben bir şey görmüyorum. Akıllandım, baktım ki Antepliler gergahın başına oturmuşlar. Gülser teyze ne gergahlar.
Gergah. Ya şimdi hayır, el işi mi yapıp sat?
Dergah. Para kazanırsın. Antep işi. Kız cehizi tabii iğneyle koyu kas.
Çeyizlik yaptın sat.
Tık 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 tel çekerim ben. Halıcılar gibi.
Sen dışarıda bunları sattın o zaman, 2 çocuk.
Yok dışarıda değil. Ben kız cehizi yaptım. Şu Ayşe Fatma derken herkes seni biliyor, tanıyor. Tabii.
Sana patik ördürdüler, eşap kenarı yaptırdılar.
Yok, onlar az işler. Ben Antep işi çektim.
Daha el sanatı tarzı.
Kocama yardım ettim. Aldım ama benim kocam ne yapmış biliyor musun? Hani öyle kocalar. Gene derler ki arkadaşlarım şimdi Gülser kocasını övüyor anam, şu herif mezardan çıksa nikahı ona kıyacak derler.
<laughs>
Vallahi gerçek ha.
Deseydin öyle iyi oldu da böyle övüyorum.
Bak benim aldığım bileziklerimi, altınlarımı küçük deftere Gülser'den aldığım uruplar, Gülser'den aldığım paralar, Gülser'den aldığım dolarlar. Ev yaptırıyoruz ya. Bütün ölünce defterinden çıktı ve ölmeden Mustafa'ya hamileyim. Bana dedi ki hadi dedi sen benim sözümü dinledin dedi. Bunca arasını açtın dedi, hamile kaldım. Yok dedi. Doğru. Ben Allah verir rızkını onun. Bana sürpriz etti. Hastayım ben, götürdü kuyumcuya daha önceden vermiş. Benim şuradan şuraya kadar bileziklerle donattı. Bu senin hakkın dedi. Niye dedim? Senden aldığım paraları halal et dedi. Sen ev yaptırdın, bana yuva kurdun dedi. İçinde de 5 sene oturdum. Ağlama gene sulu gözle. Ben ağlatma, kafam gider. Ya neler işlerdim.
Ama eşiniz de iyi para kazanmış ki buradan buraya kadar altını döşemiş.
Eşim ne zaman sonra? 17 seneden sonra.
Ya o zorluğu çektikten sonra, lisansı bitirdikten sonra.
Evi yaptırdık, içine gittik, 5 seneden sonra geçti. 6. seneye gitti, bana bileziğim olmuyordu da eşim yanımda oluyordu. Çocukları harcadım, okuttum ben.
Orası öyle. Ama demek ki yani kıymetini çok çok iyi bilen, maneviyat
Ya çok. Gül demez ki gülün ömrü az olur derdi. Son günü bile bana kebaplar yaptırdı özel. Yok dedi, bu süt veriyor anne dedi. Yumuşak yumuşak yesin kebapları dedi. Sütü güzel gelir diye.
sana yedirdi.
Evet.
Sonra evden çıktı, işe gitti, okula mı gitti?
Okula gitti sabahleyin. Geldi benden halallaştı. Ben de bir gezmeye gitmiştim. Temizlik yapmıştım. Oturdu. Dedi ki ben gidiyorum dedi. Nereye dedim? Antrenman. Ay, ay söylemeyeyim ya, üzülüyorum artık, yeter. Kader kısmet. İyi ki de dünyaya gelsem gene Kadir dört dişli. Onun için de bunu seviyorum işte, Kadir diye. Adını seviyorum. İnşallah kendi de kıymet bilenden ömür boyu yaşar. Hadi temizle, temizlik yarım kaldı.
Ya amin. Kalk temizliğe devam edelim, kalk.
Dilim damağım.
Yalnız şu kadar duygusallığın içinde gittin o bileziklere takıldın ya, ben sana hiçbir şey demiyorum. Diyor ki adam demek ki iyi kazanıyor gidiyor buradan buraya düzmüş. Senin Allah canını almasın.
Adam ölmeden bir saat önce geldi yanımda halallaştı.
Niye?
Dedik ben bilmiyorum işte Allah gönderdi. Ben de gezmeden geldim saat 5, 6. Geldim şeylerini giymiş, ne antrenman eşyalarını giymiş gidiyor. Dedim nereye gidiyorsun dedim, yemek yiyelim öyle git. Dedi ki yok benim bir işim var. Bak dedi şöyle şöyle borcun var mı dedi. Ben de yok dedim. Maaşımı aldım dedi. Bir iki yere borcumuz vardı. Onları verdim dedi. Artan da kendine git güzel bir kıyafet al. Hakkını helal et dedi. Sen çok küçük yaşta geldin dedi. Ben de ne oluyor dedim. Sen benden halallaşıyorsun dedi.
Aa.
Halallaştı etti. Bir iki şey söyledi bana. Kendi de biraz esmerdi. Şirin ama. Ben de yanına azıcık iki tane şöyle güzel şey söyledim. Gaz verdim herife.
İnsan iltifatlarını da etti.
Herif gitti, kalbi durdu geldi. <laughs> İşte böyle. Meğerse bana veda etmiş.
Buradan birine selam söyleyebilir miyim? Buradan eğer beni izliyorsa, bana küsmüşse, dargınsa, hiç bana küsmesin. Ben hiç kendine bir şey yapmadım, analık yaptım. Onu buradan öpüyorum İstanbul'dan. O çocuklar benim gözümde tutuyor. Büşra, Ahmet, Ayşe. Çok seviyorum sizi. Mutlu olun.
Torunları mı bunlar?
Ama ben sana hiçbir şey yapmadım. Bak, 85 bin insanın önünde söylüyorum Ayşe. Ben senin ananım, ablanım gene.
Kızım mı bu Yüksel teyze, kız kardeşim?
Yok kız kardeşim.
Küs müsünüz?
Bana küstü. Ama onu çok seviyorum. O çocukları çok özledim.
Yeğenlerini.
Yeğenlerimi.
Buradan o zaman bir seslenelim.
Ayşe ben senin yıllarca ablalık yaptım. Senelerce çocuklarını büyüttüm. Hastayken başındaydım, doğumda başındaydım. Bunları hatırla şöyle bir ablam bana ne yaptı diye.
Buradan Yüksel teyzenin kız kardeşi Ayşe Hanım'a sesleniyorum. Yüksel teyzemizi biz birkaç gündür tanıdık, az çok tanıdık. Ama
Hep öyle Yüksel teyzenim. Ben herkes İstanbul'da bilir, komşuları da bilir.
biliyorum. Yani az çok insan sarrafıyız. Yüksel teyze birine isteyerek ve bilerek hiçbir zaman kötülük yapacak ya da kıracak bir insan asla değil.
Asla.
Zaten kendi yaşadığı büyük acılar nedeniyle hayata karşı kapalı bir insan. Zaten içinde yeteri kadar acı var. Bence sen gel, daha fazla ona acı yükleme. Ki senin ablandır. Belki istedi istemedi sana kötü bir şey söyledi ama söylemedim diyor kesinlikle. Ölümlü dünya. Bugün ekranda gördün ama yarın Allah göstermesin acı bir haberini aldığında ilk senin yüreğin yanar. Çünkü kardeşsiniz, kan bağısınız.
Ona bir şey olmasın, bana olsun.
Bak o halde bile hala seni düşünüyor. Şimdi sen de eğer ki yürekli bir kardeşsen ablana ara. Aranızdaki şu kötülüğü bir an önce bitirin. Bak yeğenleri de burnunda tutuyor. Yeğenlerine sesleniyorum, bari onlar ön ayak olsunlar.
Şu elimi yüzümü yıkayayım ben.
Aynen, bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel. Hayat ne kadar garip. Kapıdan çıkıp bir daha geri geleceğinin senedi yok ama bence abinin içine hissetmiş.
Hissetmiş mi sence?
Yani hissetmesi bu kadar helallik al, bak borcunu ödedim. Üstüne git fistan al. Son kez kebap yedirmiş. Şuna inanıyorum. O kadar birbirlerini güzel seviyorlarmış ki bence Allah az çok içine bir şeyleri herhalde ayan etti ki son kez bir vedalaşıp. Ne kadar da vedalaşsan ani ölümün asla acısı bitmiyor. Hele ki bu kadar birbirine değer veren. Bakın bu sevgiden yana bir nevi de saygı.
Saygıdan dolayı bu kadar hürmetli bak. Kaç yıl geçmiş.
Mekanı cennet olsun. Kadir bu arada Yüksel Hanım'ın kız kardeşini bir arasak mı? Ne dersin?
Bence de 7 senelik küslük bir bitsin. Beni de seviyorsa belki şey yapar. Beni araya sokarsak o belki yapar. Barışır. Bence biz buna bir el atalım. Hatırlıyor musun? Bir yarışmacımız vardı. Van'dan annesini getirmiş.
Tamam getirmiştik ama onlar dargın değildi. Bu iş ona benzemiyor.
Sen de bu çene varken sen karışma. Sen iyice küs edersin. Yok.
Önden ben konuşayım.
Sen konuşma. Kadın bu sefer iş kan davasına döner.
O zaman ben sadece telefonunu bulayım.
Bir şey diyeceğim. Mutfakta katmaya verdi. Az ağzımızı atak mı ondan ağzımız tatlansın.
Hadi o zaman. Evet, gelelim fıstıklı künefenin malzemelerine. 650 gram tel kadayıf, ceviz, yarım kilo tereyağı ve yarım limon.
Pekmez, tereyağından kızartması için künefeden önce azıcık içine tat da verir, koruk.
Bunda hafif bir çam tadı var sanki.
Çam tadı mı? Ne alakası var Kadir?
Vallahi çam tadı var ki bunda.
Şeyde ateşte pişmiş pekmez.
Ha, o yüzden ateşin koz tadı var.
Köy pekmez.
Bu nohudu ne zaman açıcı?
Azıcık daha pişsin.
Sen de o gün demiştin ki kadayıfı ateşte mi çevirmeli bir şey demiştin. Onu mu yapacaksın şimdi?
Evet. Püf noktalarını verdik. Artık kadayıfçı mı olursunuz?
<laughs>
Şey mi olursunuz? Bunu böyle bir güzel tereyağıya yediriyoruz pekmezle.
Bunun şimdi o pekmezle tereyağıyla bir yoğuruyoruz.
Yüksek oldu.
Ateşte bir geçiriyoruz.
Evet, bu altı, evet. Hı hı.
Ateşin altı bayağı kısık ama.
Kısık olsun, yoksa yanar şahriye gibi bu.
Bu patlıcanları soyuyorum ben artık.
Soy.
Biberleri de birlikte soyayım içine.
Evet, soy hepsini bir güzel şeye koy.
Bu kırılan cevizler yetecek mi künefeye Yüksel Hanım?
O cevizi değil, kırdığın cevizi şu torbaya koy, taşla tık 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 şöyle bir dişe gelsin.
<laughs> Alemsiniz Yüksel Hanım teyze. Baştan söylesiniz böyle tek tek kırmakla uğraşmazdım ben de.
Ben de diyorum yiyecekler.
Görüyor musun şu başıma geleni? Torba patladı.
Dağıttın mı cevizleri?
Patladı tabii. Halbuki çok da becerikliyimdir ama.
Torbanın ağzını iyice sıktım, vurunca patladı.
O hayatta ben yapamadım demez.
Bilgisayarla bilmiyorum.
Yok.
Ben görüyorum, gözlerim görüyor.
Deniyor.
Oğlum bakar mısın? Onu bir güzelce oradan bana sil, bana getir. Ekmek yapacağım onda.
<laughs> Ekipteki bir bulsunuz çalıştırıyorsunuz vallahi.
Şunu da göster, şunu.
O dışarıda.
Şunu göster, şunu.
Dışarıda, dışarıda. Onun yeri bir türlü olmuyor.
Oğlum sen onu bir siliver. Yüksel teyze gördüğünü iş kilitliyor vallahi.
Ah. Gördüğüne geldiğine geçe bağladırık biz.
Ha? Bakıyor ki boş geziniyorlar. Gele sen buraya bir işe yara.
Oğlum ona bir güzel şöyle bir telle ya.
<laughs>
Evet. Ha dışarı.
Teyze o beceremez. Sen ver bana, ben burada yıkayayım onu. Kız sen de hızlı soy biraz.
Yok buralardan taşar.
Ellerim nasıl yanıyor?
Tembel.
Kadir o üstündeki şeyler yanıkları iyi sıyır. Notumu kırarlarsa bak senden alırım.
Şunları bir atayım, bir önce pisliğin incesine gireceğim.
Ama içine kabuğu da beraber mi koyduk? Şu ne?
Fıstık o fıstık.
Bunları ben kırdım tek tek. Her gece geldim bir pençe kırdım. Hazırladım ya.
E vereydin senin evdeki oğlana.
Oğlan bilmez kırmayı hepsini evde. Ne bilsin Karadaş'ta fıstık mı kırdı oğlan? Kır anam ver anam yiyeyim anam.
Şerbeti karıştıralım.
Şerbete limon at Kadir, yarım kes içine.
Hatırlatmak zorundayım. Sadece bir saatiniz kaldı Yüksel Hanım.
İnşallah bitti. Bir şey kalmadı zaten.
Şimdi ne yapıyoruz? Hediye paketine koy.
Deftere kaleme gerek kalmadı. Seni kalbime yazdım bir kere. Sevdim bir kere, gördüm bir kere. Seni kalbime yazdım bir kere. Deftere kaleme gerek kalmadı. Kalbime Muhammed yazdım bir kere.
Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Tamam. Fıstık tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Onu bence al altındakini, soğudu daha o tepsi.
Şunu bir yarım buraya, yarısı üstüne.
Şerbete bir tane küçük limon kesip attım, içine attım.
Hadi tıkırdasın.
Şerbet kıvamlı. Ama yalnız sen bu yoğurdu en başta yaptın.
Bir şey olmaz. Şimdi ona ben şey koyacağım, su koyacağım.
Biz daha ıspanaklı böreği açmadık henüz.
Açarık. O da bir şey der. Hemen iki tane saldım.
Kebaba bakayım fırında.
Kebabı onun için bir dönder ters dörs.
Altını üstünü üstünü altına mı getireceğim?
Şöyle bir güzel güzel çevir, iki taraflı pişsin. Bir yanı pişip bir yanı pişmemiş olmaz.
Teyzem bunun bir iki tanesi böyle daha kızarınca üstten kopmuşlar bak. Ama bir 5-6 tanesi sağlam.
Zaten onlar kesilip konacak, öyle uzun değil.
Tamam, çevirdim bunları.
Tamam, pişsin. Eskiden çocuklara üstüne tepsiyi koydurup bastırıp yok.
Ben o gün diziminle yaptım. Tepsiyi koydum, dizimin üstüne çıktım tepsiye.
Şöyle bastır, yerine otursun. Künefe.
Kalp masajı künefeye.
Maşallah maşallah. Ellerimiz dert görmez inşallah. Yiyenlere afiyet olsun maşallah. Bir bakayım.
Bu akşam 11 ile Gaziantep uçağı ile birlikte İstanbul'a dönüyoruz. Gaziantep'te son dakikalarımız. Tekrardan tüm Gaziantep halkına kucak dolu sevgiler, selamlar. Eğer siz de şehrinize gelelim istiyorsanız hamaratlarınızı göstermek, bak mesela Antep'in rebeniyesi, simit kebabı bilmem nesi. Sizin de memleketinizin güzel mi güzel hamarat kadınları varsa, meşhur yemekleriniz varsa vallahi çağırın gelelim. Türkülü şarkılı bir güzel yoğurup yıkayıp yuvalım.
Bir daha böl.
Kız aranızda konuşmayın kız.
Yok, bir daha böl.
Bir anons attırmadılar bana.
Mesela buradan sonra nereye gitmek istersin Kadir?
Vallahi buradan sonra yine et pişiren bir yere gitmek isterim. Mesela Erzurum'a gitmek isterim. Su böreği yapalım bir güzel, oh, lor dolması yapalım. Kuşburnu çorbası yapalım. Ondan sonra cıma başka başka lorlu gugul yapalım, kete yapalım. Daha Allah ne verdiyse lahana pişirelim, altına böyle kemikleri dizelim.
Bırak yemekleri bırak, şehirlere odaklan Kadir.
Ha. O zaman Konya'ya gidelim, bamya çorbası pişirelim, dızmana pişirelim, etli ekmek pişirelim. Daha Konya'mızın meşhur neler neler, höşmerim pişirelim, Konya'nın meşhur höşmerimi. Ve bir sürü tatlımız var Allah'ımıza şükür. Kadınanı tatlısı pişirelim. Karatayı, Meramı, Selçuklusu neresi varsa. Bütün hemşerilerime selamlar. Siz de çağırın gelelim de Konyalıların ne kadar hamarat olduğunu bir kez daha gösterelim. Ben zaten gösteriyorum da. Şunu fırına atalım mı artık? Bunun üstüne bir şey dökeceğim mi?
Çörek otu, çörek otu.
Çörek otu dökeceğim, dur. Ben şu hamurları fırına atıcı. Çekil teyzem. Bismillah. Bu arada artan hiçbir şey atmıyoruz sayın seyirciler. Hemen poşetliyoruz. Yani daha sonra yarışmacımız kullansın diye. Çünkü biraz hamurların tarifleri yüksek. Çok tutuyoruz. Şimdi hemen bak bunu böylece ettim. Kere bunu böyle atıcı akşam ya da yarın teyzem birden yoğurur.
Koş yetiş Kadir! Künefemizin şerbetle buluşma vakti geldi çattı.
Şimdi bunun içine sen peynir koydun mu?
Ne peyniri? Yok, peynir koymadık. Yüzüne kaymak koyacağız bunun. Cevizli fıstıklı. Fıstıklı yüzüne.
Peki künefe dediğinin içinde peynir olmuyor mu?
Yok, biz peynirli künefe yapmadık. Onu hemen yenmesi lazım. Ver, ver, ver getir.
Şerbetinin kıvamı güzel oldu ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak koyu şerbet.
Peki içinde peynir yoksa bu künefe değil de kadayıf olmuyor mu Kadir?
Ben şu an onun şokundayım. Künefe dedik, içinde peynir yok. Böyle künefe.
Yok, hayır, cevizli künefe. O riskli olur. Hemen onu
Ama bu kadayıf künefe değil ki.
kadayıf, künefe. Biz kadayıfa da künefe dedik.
Yarışmacılar şimdi bunu künefe olarak beklemeyecekler mi?
E ne? Künefe kadayıf aynı.
Demek ki burada ikisine de künefe deniyor Kadir.
Peki yarışmacılar da buralı ne de olsa onlar da o şekilde alınıyorlarsa tamam. Bismillah, künefenin tadına bakıyoruz, buyurun. Evet, Sema son lokmasını yutsun bakalım nasıl beğenmiş mi?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Gerçekten yani kıvamı olsun, kızarması. Çok lezzetli bir tatlı yedim. Eline emeğine sağlık. Yani güzel.
Afiyet olsun. Her şey
Hatta
Afiyet olsun.
dondu rüzgardan.
yok hayır, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun. Filiz yerken senin yüz ifaden biraz buruştu, kırıştı. Ne oldu?
Ben hiç beğenmedim. Kadayıflar öyle sert ki sakız gibi. Sakız gibiydi kadayıflar. Hiç tadını, şerbetini hiç beğenmedim.
Ben devam edebilirim değil mi?
Tabii tabii buyur.
Semacığım, bana inadından, bana şeyinden o tatlıyı yiyorsun, yiyorsun. Fiziğin bozulacak, göbeğin çıkacak sonra, dikkat et.
Sen bugün yorum yapmamaya gelmişsin.
Sen hiç yorumlara açık değilsin Yüksel teyzeciğim, hiç yorumlara açık değilsin.
Senin ben kadayıfına evde pişirdin dedim diye sen ona alınıyorsun. Benden acı çıkartmaya çalışma.
Hayır. Hayır canım benim, hayır.
Doğruyu söyle.
Siz fırından pişirdiniz? Ocakta mı?
Evet.
Kadayıfların böyle iri iri, sert.
Hayır. Hayır.
Nerede pişirdiniz?
Ben döner ocakta pişirdim. Gördüler bak.
Yanmış o yüzden.
Neresi yanmış?
Aha yanık işte.
Yok yanık yok. O fıstığın şeyinden o. Altta kalmasından.
Sema Hanım kesinlikle o tatlıyı inadına yedi.
Şimdi Sema çok beğendi. İnanılmaz dedi. Çok güzel bir tatlı yedim dedi. Ama Filiz ben asla beğenmedim. Hiç güzel değil. Şerbeti çok ağdalı dedi. Sana o şerbeti ağdalı gelmedi mi?
Kadayıfı ne kadar sert.
İşte o kıtırlık olmazsa hamur olur bu sefer.
Kıtır değil o. Kadayıfın telleri kalın ve sert.
Belki bana daha şey yeri gelmiştir çünkü farklılık var.
Yani hepinize ortadan verdim.
Daha sulu yeri bilmiyorum.
Şunu soracağım Sema, az önce Yüksel teyze dedi ya, sen dedi dünkü kadayıfa yorum yaptığım için acısını benden çıkarıyorsun.
Evet evet. Ben seslenmediğim için.
Sema'nın bugünkü Filiz'in bugünkü yorumlarında dünkünün acısını alır gibi bir tavrı var mı?
Var.
Normal olarak var tabii ki.
Dolu gelmiş görmüyor musun?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Bence Zuhal Hanım da Filiz Hanım da kadayıf tercih etti ve Sema Hanım hiçbirini beğenmedi. Bugün Yüksel teyzeninkini beğeniyor ki kadayıf öyle yapılmaz, kızlar böyle yapılır demeye getiriyor.
Hayır, gerçekten güzel oldu.
Peki onların kadayıfına göre
Aynen, aynen. Çok ben gördüm de.
Dün sizinkini de yedim ben.
Aslında Sema Hanım var ya, bu programa katılmayacaktı.
nereye katılacaktı?
Oyun böyle bir dizi, bir filme katılacaktı. Öyle bir rol yapıyor, öyle bir oyun yapıyor ki, öyle bir oynuyor ki anlatamam.
Kadir Bey gene bakın, gene bakın saçma sapan hareketler yapıyor. Tatlıyı beğeniyorum suç, beğenmiyorum suç. Size ne ya? Damak benim damağım değil mi?
Oyuncu ama sadece komedi oyuncusu, sadece kahkaha atabiliyorum yani.
Peki Şenay Hanım siz beğendiniz mi?
Bana göre şerbeti çok fazlaydı. Zaten ben en başta da söyledim. Çok şerbetli sevmiyordum.
Ama sen zaten Zuhal'in kadayıfını beğendikten sonra burası sana bayağı bir şerbetli gelmiştir.
Evet.
Eminim yani. Sen çünkü
Ben çok
5
biraz kuru
şerbetli
üzerinden 5
seviyorsun.
tatlılar yiyemiyorum.
kullandı.
Nasıl?
Yanmış kadın kabul etti. Ev sahibi ona 5 üzerinden 5 kullandı.
Tabii o da Sana inat etsin diyorum abi.
Değil mi?
Ben açıkçası başta söyledim, ben şerbetli tatlılar aram yok. O yüzden hafif şerbet tercih ediyorum.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
Bu çok şerbetli benim için.
Şunu söyleyeyim. Peki Şenaycığım, şimdi senin şerbetli tatlı sevmemen senin problemin. Mesela ben dereotu sevmiyorum ama salataya kondu mu mecburen yiyorum.
Bana ağır geldi ama bu.
Sen şerbetli sevmediğin için mi yoksa normalde kadayıflara göre biraz ağır mı olmuş?
Dediğim gibi ben kadayıf yediğim zaman az şerbet diyorum. O yüzden ağır geldi. Ama şerbetten mi kaynaklı yoksa benim damak tadımdan mı onu bilemiyorum. Ama şerbet de ara bulur.
Yani Antep yöresinde genel olarak şerbet...
Senin için ben öyle olduğunu bilsem senin için az şeker koydum.
Yüksel teyze, Kadir Bey kadayıf dediğiniz
Küçük
Allah razı olsun.
dün Filiz Hanım'ın çorbası şuramızı yaktı ya, kadayıf dediğiniz şöyle şuranızı bir yakar.
yapardım. Tamam, senin gelin başı mıydı?
Şerbeti yakar.
Ne o? Gelin çiçeği miydi? Ne o?
Gelin pastası.
Gelin pastasıydı.
Gelin pastası yatmış yerlerde yatıyordu.
Senin deyiminle gelin bayıldı.
Bu, ondan da mı kötü?
Yüksel teyze.
Notunu kırmadık.
Zuhal.
Ben çok beğendim Yüksel teyzeciğim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Kızım herkesin damak tadına ben karışamam.
Gerçekten tam bir künefe tadı geliyor. Tereyağı falan o kokuyu alabiliyorum.
Oo.
Ben çok beğendim. Kıvamı falan da çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, ellerinize sağlık.
Afiyet.
Evet, Zuhal de beğendi. Şimdi siz burada künefeye künefe dediğinizde böyle bu künefe mi oluyor sizin için?
Tepside, tepsisinden belli.
Ya biz künefe de dedik, kadayıf da dedik.
Evet.
Hayır, kadayıf tepsisi ayrı olur, künefe tepsisi böyle duvarlı olur, kadayıf
Biz ikisini de derik yani.
Anladım. Şimdi
Bu künefe tepsisi değil, bu kadayıf.
tepsisi ince olur.
kadayıf tepsisi. Şimdi menüde künefe yazınca ister istemez İstanbul'daki seyirciler de künefe bekledilerdir eminim.
Şey pardon, kadayıf tepsisi.
Onu bir an işte benim şeyime
Anladım.
Künefe diğerleriydi.
mazeretler unutuyorum yani.
Peki, eline koluna sağlık. Sen bunun altına pekmez sürdün.
Çok az.
Çok az bir yağ döktün.
Herkes onu sürer.
Geçen ben Zuhal Hanım'a söylemiştim zaten.
Biz zaten yaparız.
Yani bu kızarmışlığın sebebi o pekmez mi?
Evet.
Ben
Evet.
Onu niye
söylemiştim sana.
Altına.
demiyorsun bak?
Söylüyorum ben pekmez koyduk ama demedim başta.
Hayır, en altta pekmez var.
Evet.
Hani Filiz dedi ya yanmış bu altı dedi.
Biz hep öyle yaparız.
Evet, geçen gün ben de
Yani bugünün
O
zaten Zuhal
değil.
zaman bu Filiz'in dediği sertliğin sebebi de pekmez mi?
Hanım'ın gününde söyledim.
Ama sen gördün bir kaşık.
Hayır, hayır, bu o sertlik dedi ya, onun sebebi de pekmez mi?
Hayır sert değil.
Ya kadayıfı iyi değildi.
Pekmez sadece kızartır.
Olmamış. Olmamış.
O çocuk tazecik almış gelmiş.
Olmamış.
Kızım doğruyu söyle, vicdanın rahat olsun buraya.
Olmamış. Doğruyu söylüyorum, hiç güzel olmamış.
Tamam, tamam. Ben sen bir şey demiyorum.
Peki teyzeciğim, eline koluna sağlık. Şerbeti benim için güzeldi. Kaymaklı da servisin de güzeldi. Bir tık altında evet hafif bir fıstıkların bir hani yanmışlığı birazcık var.
Bak bak, o neyden monte oldu biliyor musun? Arkadaş çeviriyor.
Arkadaş kim? Dış ses hafif hafif çeviriyordu ya arada sen.
Ben adını bilmiyorum, unutuyorum ha.
Ha. Dış ses, dış ses.
Dış sesi.
O biraz dibini tutturdu değil mi bunun?
Neyin dış sesi ya?
Yapmışsa dış ses yapmıştır.
Dış ses vardı ya hani kel olan kel. Elinde penseyle.
Ha, o, ben de dıştan <laughs> yapıyorlar diyorum, anlıyorum. He, o şey
O gün de benim böreğimi yakmıştı dış ses.
Benim de kadayıfımı
elim yandı,
Heh.
yaktı.
buram yandı gibi tepside.
Dış ses mi yaktı bunu?
Çocuk aldı. Bekmezden hemen fıstığın üstü şey dönüyor diye dönderdik.
<laughs> Yok, beni kesinlikle duymuyor.
Tamam neyse şey yapalım.
Duydun mu? Neyse canım boş ver.
Tamam, eline koluna sağlık.
Filiz sen bugün bayağı bir gerginsin yalnız.
O çocuk bana nasıl yardım etti?
Tabii ki masamı konuşamıyorum. Çok haksızlığa uğradım Kadir Bey. Çok.
Biz bu işi tatlıya bağlayalım mı o zaman?
Bağlayalım.
Tatlıya bağladık zaten, tatlımızı da yedik.
Tatlı da yedik, gene tatlıya bağlamadık.
O zaman nasıl?
Tatlı yedik ama gene tatlıya bağlamadık.
Ama ben Yüksel teyzemin kendi açtığı şeyden de yemek istiyorum. Kadir
Ha, Yüksel
Açtı.
Bey.
teyzem kendisi bugün katmer de açmış bize ikramlık.
Afiyet olsun. Bak o da çok güzel havuçlu bir şey.
Bir de bir şey diyeceğim. Hazır tatlı yemişken büyük final öncesinde size küçük bir sürprizim var.
Ya.
Evet.
Gerçek mi?
Buradan gitmeden ağzımız tatlansın. Şöyle alayım. Büşra'cığım poşeti alayım senden. Şöyle vereyim hanımlara küçük sürprizim Antep'ten giderken. Baktıkça beni hatır...
Açıyorsunuz.
Açın açın kız tabii aç, o kadar para verdim. Sema evet.
O kadar para verdim. Kaç?
<laughs> Şöyle vereyim.
Kaç paraya aldınız söyleme sayıp ya.
Kadir Bey çok incesiniz.
Ama çok güzel, çok incesiniz.
Ay.
Çok teşekkür ederiz.
Çok incesiniz.
Her şey.
Şöyle vereyim.
Gerçekten çok incesiniz.
Eskiden ayna çok büyük kıymetli bir hediyeymiş ki senden sana hediye edecek daha güzel bir şey bulamadım demekmiş.
Ay çok güzel.
Ay.
Ben de o yüzden size bu aynaları aldım.
Siz gerçekten çok zevklisiniz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Antep hatırası olsun size.
Aa, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok güzel.
Rica ederim.
Ben de bunu Mustafa'nın çeyizine koyayım.
Koy gelin vursun kafasına tarağı.
Ben de oğlumun hanımına hediye edeceğim bunu size.
İnşallah.
Ben kendim kullanacağım.
<laughs> Peki güle güle kullanın.
Ben de oğlum.
Biz makyaja düşkün olmadığımız için, yapmadığımız için gelinim yapsın.
Benden size küçük bir hatıra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.